Şimdi arkadaşlar hadis-i şeriflere başlıyoruz. Acayip mevzular var, iyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Mina'da bulunduğu bir sırada şöyle bir hadis buyurmuştur. Bu hadis-i şerifi Allah aşkına bak, Allah'ın adını verdim, iyi dinleyin. Bakın ne belalar ne musibetler var. Kıyamet günü olduğunda ben kullarım ve sevap ve günahlarının tartıldığı mizanın yanında bulunuyorum. Bak, ümmeti Muhammed'in sevapları günahları tartılırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bekleyecek. Şimdi ümmetimden bir genci melekler yüzüne ve arkasına vura vura getirdiler. Bir genç hem yüzüne vuruyorlar hem arkasına vuruyorlar. Getiriyorlar melekler mizanın yanına. O da bana sarılarak ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sana sığındım, medet senden der. Bunun üzerine ben dedim ki ey benim Rabbimin melekleri, bu gencin günahı nedir? Allah Allah. Onlar da dediler ki Ramazan ayına ulaştı da onda tövbe bile etmeyip Allah Celle Celaluhu'ya isyan etti. Allah Celle Celaluhu da onu aniden öldürüp huzuruna aldı dediler. Bak, Ramazan'da tövbe etmiyor. Hatta aksine daha da günahlara dalıyor. Allah Celle Celaluhu aniden ona ölüm veriyor ve hesaba çekiyor. Bak şimdi belanın büyüğünü iyi dinleyin arkadaşlar. İyi dinleyin burayı. O zaman ben ne kötü bir gençmişsin dedim. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü söyledi adamın. Hayır gelir mi ya? Sen ne kötü bir gençsin. Aman ya Rabbim bizleri uzak eylesin, amin. Bak şimdi. Sen ne fena bir gençmişsin derim. Böylece ne o beni bırakır ne de melekler onu bırakır. Genç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın paçasına yapışmış tabiri caizse ama melekler de onu bırakmıyor. Melekler cehenneme çekiyor. O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın paçasına yapışmış. Mevzunun büyüklüğü geliyor. Sonra ben ona şefaat edip Allah Celle Celaluhu'dan yardım istemek üzere ilahi ümmetimden bir genç ne olur bunu azaptan kurtarır mısın derim. Onun hasmı Ramazan ayıdır buyurdu Allah Celle Celaluhu. Ben de Ramazan ayı ile davalı olandan uzağım. Ramazan ayının hürmetini tanımayana kim şefaat edebilir derim. Ramazan geldi çattı arkadaşlar. Bozuk adamlar, kötü adamlar. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben şefaat edemiyorum. Çünkü onun düşmanı ben değilim. Onun düşmanı Ramazan ayı.
İşte o anda Allah Celle Celaluhu senin beri olduğun kimseden ben de beriyim buyurur. Böylece kendisi diyor cehennem ateşine götürülür. Ebul Feraç, İbnül Cevzi, Safuri, Numen el-Alusi kaynakları da söyledik arkadaşlar. Bakın Allah aşkına konuşuyorum. on bir ay yatıyoruz tabiri caizse. Bir ay Allah'a ayırıyoruz maalesef. E bozmayalım bir ay kendimizi ve sabır ya. Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Bak burayı iyi anlayın arkadaşlar. Burada ince bir mesele söyleyeceğim, iyi anlayın. Yeni beliren hilali ya da birkaç günlük ayı gördüğünde Ramazan'ın geldiği nereden anlaşılır arkadaşlar? Hilalden. Gökyüzünde hilal belirir. Şimdi burada ince bir mevzu söyleyeceğiz. Burayı iyi anlayın. Yeni beliren hilali gördükten sonra ya da birkaç günlük. Şunu söyleyeyim. Ramazan'ın biri ne zaman arkadaşlar? Pazartesi. Pazartesi baktın göremedin. Salı bak, çarşamba bak. Gördüğünde üç kere Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, Allah-u Ekber dedikten sonra Elhamdülillahillezî halakani ve halakake ve kaddara leke menazile ve cealeke ayeten lil alemin derse, onu unutturmayın, altına yazalım inşallah. Türkçesini söyleyelim. Bütün hamdler beni ve seni yaradan, sana konaklar ve burçlar takdir eden ve seni alemler için büyük bir ayet yapan Allah Celle Celaluhu mahsustur de. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu seninle meleklerini iftihar eder. Der ki ey benim meleklerim bakın bu kuluma. Zikir çok kolay arkadaşlar. Bakarak da okuyabilirsiniz. Onun detayını söyleyeceğim şimdi. Ey benim meleklerim şahit olun ki ben bu kulumu cehennemden azat ettim. Allah Allah. Safuri, Nüzhetül Mecalis, Numan el Alusi. Arkadaşlar mesela pazartesi, salı, çarşamba. Gökyüzüne bakın. Hilali gördünüz, dua yapın. Göremezsen ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Yine bak. Herkes mutlaka pazartesi, salı, çarşamba. Pazartesi gördün pazartesi yap. Salı gördün salı yap. Çarşamba gördün çarşamba yap. Mutlaka gökyüzüne bak. Üç kere Allahu Ekber'de peşine zaten. Diğer duayı da yapacağız. Telefondan bakabilirsiniz. Kağıttan bakabilirsiniz. Ama gökyüzüne bakarak yapman lazım. Ezberleyebilsen iyi olur. İyi anlayın burayı. Gökyüzüne bakarak herkes gökyüzüne bakarak bunu yapsın. E dedim ya göremezsen bulut var, hilali göremedin ya da binaların içinde kalmışız maalesef. Gökyüzüne bakarak dua yap. Allah Celle Celle diyor? Onun diyor bütün günahlarını sildim, cehennemden azat ettim. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bak şimdi Allah Allah.
Herhangi bir kul hilali gördüğünde, yine aynı muhabbet. Ramazan hilali gördüğünde, ama Ramazan hilali ne zaman çıkar arkadaşlar? Pazar gecesi. Pazar gecesinden başlayın aslında. Ben pazar dedim ama siz pazar gecesinden bakmaya başlayın. Çünkü e, miladi takvimde gece ön, gün geceden başlar, önden başlar. İyi anlayın. Herhangi bir imanlı kulu hilali gördüğünde Allah Celle Celaluhu hamd ederse, ne demek hamd ederse? Elhamdülillahi Rabbil alemin derse ya da elhamdülillah derse, peşine yedi kere Fatiha suresi okursa muhakkak ki Allah Celle Celaluhu onu diyor Ramazan ayı boyunca göz şikayetlerinden afiyet verir. Mesela gözünde sıkıntı olanlar, gözlük takanlar ya da gözüm bulanık görüyorum efendime söyleyeyim ya da çift görüyorum ne bileyim uzağı göremiyorum yakını görüyorum diyenler gökyüzünde hilale bakarak elhamdülillah diyecek. Peşine yedi kere Fatiha okuduktan sonra Allah Celle Celaluhu, ama yakin edeceksin ha. Ya işte doktor bana dedi ki senin bilmem gözün düzelmez de sen bu gözlükle böyle gidersin. Ya yapmayalım bunu. İyi anlayın mevzuyu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Arkadaşlar şu müjdenin büyüklüğü bütün bak şimdi konuştuklarımızın tamamının üstüne çıkıyor. Bunu da soracağım size şimdi arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan ayının girmesine sevinirse, aramızda sevinmeyen var mı? El kaldırsın. Vatikan'dan gelen var mı? Yok. Elhamdülillah. Her kim Ramazan ayının girmesine sevinirse bile bak ha, elhamdülillah Ramazan ayı geldi be. Allah Celle Celaluhu onun cesedini cehenneme haram kılar. Allah'ım ya Rabbim ya. Sevinmek. Bak İslam ne kadar güzel bir şey ya. Seviniyorsun sadece ya. Elhamdülillah Ramazan ayı geldi işte. Oruç tutacağız, teravihler, zikirler. Allah Allah Allah. Bize en çok ne seviniyoruz? İftarlar, Allah, sofralar değil mi? Ulan var ya, gelsin yemekler. Dümenden takva numarası hemen biliyor musun? <laughs> Ben? Çünkü nasıl bir kendim gibi bilirim demişler. Yapacak bir şey yok. Ona da sevinelim. Onun da bereketi ayrı. Kaynak Osman İbni Hasan El-Hobevi Durretül Nasihin. Arkadaşlar şu hilal mevzusunu iyi anlayın. Pazar gecesi de bakabilirsiniz. Zaten dedim ya önden giriyor. Pazar gecesi bakın işte, ama zaten pazartesiye girmiş sayılıyoruz. O yüzden dedim yani. Pazar gecesi olduğu zaman pazartesiye girmiş sayılıyoruz. Pazar gecesi, pazartesi gecesi, salı gecesi bakın. İnşallahurrahman hilali görürsen iyi olur. Yani göremedin yapacak bir şey yok. Sen yine gökyüzüne bakarak şimdi teleskopla hilal aramayın. Şimdi sabah edersiniz ondan sonra bulamazsanız. Bulut var, binası var. Onu söyleyeyim mi oğlum deminden beri bulut bulut dedim <laughs> Allah Allah. Bulut varsa sen yine gökyüzüne bak, duanı yap. Duayı da inşallah altına yazacağız unutmazsak. İnşallah unutmayız. Üç kere Allah'a Ekber dedikten sonra Elhamdülillahillezî halakani ve halakake ve kaddara leke menazile cealeke ayeten lil alemin. Çok kolay. Rabbim amel edenlerden eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ.